Efendim bugün 4 Mayıs 2025 Pazar. Kahramanmaraş'tan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Sabah bu şehrimizin güzel insanlarıyla güzel bir yürüyüş yaptık. Şehrimizin her noktasıyla ilgili sohbetler yaptık. Mesele olan geride bir hoş seda bırakıp gitmek. Bugün, yarın hepimiz ahirete intikal edeceğiz. Mesela burada geride Allah rahmet eylesin iyi bir insan dedirtebilirsek işin özü budur. Dün sevgili Mehmet Taş, Erdal Kırbey ile Kahramanmaraş'ta çarşıları, pazarları gezdik. Güzel bir gezi oldu. Birçok dostu gördük. Efendim birçok dostu gördük. Güzel bir gezi oldu. Dostlarla sohbet ettik. Alışveriş yaptık. Çarşının ahvalini gördük. Deprem sonrası yapılan Trabzon Caddesi, Azerbaycan Bulvarı, Azerbaycan Mahallesi, Bahçelievler'de yapılan TOKİ ve Emlak Bank'ın yapmış olduğu ofisleri, iş yerlerini gezdik. İnşaatlar hızla devam ediyor. Allah devletimize zeval vermesin. Dağ başlarına köy evleri bir taraftan yapılıyor. Yerinde dönüşümü müteahhitlerimiz bir taraftan yapıyor. Şehir merkezindeki yıkılan Kahramanmaraş'ı ayağa kaldırmak için yeniden yüz binlerce kişi çalışıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Gerçekten bu yıkımın altından hiçbir devlet bu şekilde kalkması ben mümkün değil diyorum. Dolayısıyla her şeye rağmen iyilikleri, güzellikleri görelim diyorum. Evet, bardağın dolu tarafına bakalım, boş tarafına değil. Mesele ülkemizin meselesi, mesele hepimizin meselesi. Bir de ne olur, eleştiri yaparken biraz elimizi vicdanımıza koyarak eleştiri yapalım. Elbette iyi güzel şeyler yapılırken mutlaka hatalı ya da bizce hata gibi, yanlış gibi görülen olaylar olabiliyor. Senin benim yanlış görmüş olduğum, efendim doğru yapılan bir iş olduğunu iş bittikten sonra, hayli bir zaman geçtikten sonra anlıyoruz. Mesela burada sabredip yapılanın bitmesini beklemek lazım. İnsanlar acımasızca eleştiriyorlar. Ya bir bekleyin 2 dakika, bir bekleyin, bir şu binalar bir bitsin bakalım ne çıkacak ortaya. Ha şunu söyleyeyim.
Bizim yaş grubu bizden büyükler, bize yakın yaş grubu olanlar için artık eski Kahramanmaraş yok. Eskiden olduğu gibi Kahramanmaraş'ın o alıştığımız işte köşeyi dönünce Bakkal Ahmet emmi vardı, şurayı dönünce Mustafa amca vardı, şurada avukat bilmem kim vardı, burada Yusuf amca vardı. O dönem bitti. Bizim için bitti. Bizden sonra gelecek olan nesil bizim çocuklarımız, torunlarımız, gençlerimiz. Artık onlar kendi dünyalarında yeni bir Kahramanmaraş şekillendirecekler. Biz şu anda Kahramanmaraş'ın yabancısıyız. Azerbaycan Mahallesi ve çarşı merkezine indiğim zaman şehrin yabancısı olduğumu görüyorum. Çünkü alıştığımız o ofisler, alıştığımız o iş yerleri, selam aleyküm deyip suyunu içtiğimiz, çayını içtiğimiz, paçasını yediğimiz o esnaf artık yok. Konutlar ve iş yerleri, bürolar bittikten sonra da olmayacak. Çünkü birçok bizim yaş grubu ve üstündeki dostlarla karşılaştım çarşıda. Artık bundan sonra iş yerini açmayacağım. Dükkanı kiraya veririm. Artık emekliliğime bakacağım diyen insanlar oldukça çok fazla. Dolayısıyla ne olacak? Oralarda gençler iş yeri açacak, yeni meslekler çıkacak. Belki yeni yeni alışveriş şekilleri oluşacak. Ama bizler için Kahramanmaraş artık bitti. Biz burada bir yabancı gibi ömrümüzün sonuna kadar yaşayıp şehre alışmaya çalışacağız. Ama bu şehir bizim istediğimiz eski Maraş gibi olmayacak. Yeni bir Maraş var. Buna da alışmamız lazım. Bunu da kabul etmemiz lazım. Eski Maraş'tan yeni Maraş'ı kıyaslamaya uğraşırsak boşa nafile kürek çekmiş oluruz. Onun için yeni Maraş bu. Yapacak da bir şey yok. Deprem konutları işte karşı Önsen'de yapıldı. Geçen hafta gittim. Önsen'e gezdim. Gerçekten çok güzel, harika binalar yapmışlar. Hiçbiri birbirinin önünü kapatmıyor. Hepsi Maraş'ı görüyor. Baraj Gölü'nü görüyor. Çok güzel binalar yapmışlar. İşte Akyar'dakiler öyle. Doğu kent yapılıyor. Güneş evleri yapılıyor. Kahramanmaraş'ın içinde yıkılan binalar yapılıyor. Her taraf yapılıyor. İnşallah önümüzdeki sene bu zaman Allah ömür verirse seneye bugün bu konuları konuşmuyor oluruz. Çok daha farklı konuları konuşuyor oluruz. Bu vesileyle bizleri çay, kahvaltı, sohbet sofranıza ikram edip çağırdığınız için teşekkür ediyoruz. Efendim, görüşmek dileğiyle hayırlı günler diliyorum.
<coughs>